Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Hep beraber A2 seviyesinde mektup örnekleri yazmaya devam ediyoruz. Bunlar benim A2 sınavına hazırlanırken yazdığım örnekler ve size de paylaşmak istiyorum. Bu arada A2 sınavında yazma bölümünden tam puan aldım. Şimdi bugünkü konumuz Ekaterini diye bir tane arkadaşımız var. Onunla buluşacağız ve buluşmaya giderken geç kalıyoruz. Geç kaldığımız için bir tane özür mesajı atmamız isteniyor bizden. Bunu konu alan bir SMS gibi düşünün. Mesaj göndereceğiz. WhatsApp'tan yazacağız ona diyelim. Ya da herhangi bir şekilde yazacağız. Hemen başlıyoruz. Arkadaşımız olduğu için hello diye başlıyoruz. Ekaterini. Daha sonra virgül koyuyoruz ve virgülden sonra her zaman küçük harfle başlıyoruz. Bu çok önemli. Ich entschuldige mich. İşte senden özür diliyorum. Dass bağlacıyla devam ediyorum. Dass ich zu spät komme. Geç geldiğim için. Şimdi dass bağlacıyla devam ettiğimiz için ne oldu? Fiil en sona gitti. Unutmayalım. Yani A2 seviyesinde mektup örneği yazarken bir kez ya da iki kez bağlaçlı cümle kurmak her zaman çok işe yarar diye düşünüyorum. Ich habe den Zug verpasst. Ben treni kaçırdım. Der nächste Bus kommt 20 Minuten später. İşte sıradaki otobüs 20 dakika sonra geliyor. Kannst du am der Bushaltestelle um 12 Uhr auf mich warten? Sen beni saat 12'de otobüs durağında bekler misin? Diye soruyoruz. Sonra devam ediyoruz. Jetzt denke ich. Ben şimdi düşünüyorum.
Kaufe ich etwas zu essen. Yemek için bir şeyler almayı düşünüyorum. Yiyecek bir şeyler almayı düşünüyorum. Virgül, yine bağlaçla devam ediyorum. Weil ich Zeit habe. Çünkü benim vaktim var. Weil yine bağlaçtı ve fiil ne oldu? Sona gitti. Sonra soruyorum ona. Was möchtest du? Hani ne istersin? Mini pizza. İşte küçük pizza. O da Apfelkuchen. Ya da işte nasıl diyeyim, <laughs> elma pastası. Hani ne istersin? Bis gleich. Yakında görüşürüz. İşte birazdan görüşürüz anlamında ya da Dilek. Mektubumuz bu şekilde. Daha doğrusu mesajımız. Burada ne oldu? İşte geç kalıyoruz. Arkadaşımızdan kibarca kusura bakma diyoruz. 20 dakika otobüsü beklemem gerekiyor ve işte yiyecek bir şeyler alacağım. Vaktim var çünkü, sana ne alayım diye sorduk kibar bir şekilde. Hemen bir okuyalım. Hello Ekaterini. Merhaba Katerini. Ich entschuldige mich. Senden özür diliyorum. Dass ich zu spät komme. Ben çok geç kaldığım için. Ich habe den Zug verpasst. Ben treni kaçırdım. Der nächste Bus kommt 20 Minuten später. İşte sıradaki otobüs 20 dakika sonra gelecek. Kannst du an der Bushaltestelle um 12 Uhr auf mich warten? Sen beni saat 12'de işte otobüs durağında bekleyebilir misin? Jetzt denke ich, kaufe ich etwas zu essen. Ben şimdi bir şeyler almayı düşünüyorum yemek yemek için. Weil ich habe Zeit. Weil ich Zeit habe. Daha doğrusu yanlış okudum. Çünkü benim vaktim var. Was möchtest du? İşte ne istersin? Mini pizza oder Apfelkuchen. Mini pizza ya da elma pastası. Bis gleich. Dilek. İşte yakında görüşürüz Dilek. Mektubumuz bu şekilde. Mektuplarımdan yararlanıyorsanız, faydalı olduğunu düşünüyorsanız sayfamın lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.